Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç renkle oldukça kolay bir çalışma hazırladım. Tığım her zamanki gibi beş numara bir nokta elli milimlik silikon saplı bir tığ. Elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Krem, fuşya ve yeşil kullandım ben. Siz dilediğiniz tonlarda bu modeli çalışabilirsiniz. Kolay bir model, yıldız tekniğiyle çalışacağız ve dilimlerden oluşan bir model. Toplamda yedi dilim yaparak modelimizi tamamlayacağız. Bu model <coughs> pardon arkadaşlar. Bu model bütün olarak da örülüyor ama ben dilim olarak örmesi daha kolayıma gittiği için bu şekilde dilimler halinde hazırladım. Toplamda altı yedi dilimden oluşacak. Bütün örerseniz altı dilimden modelinizi tamamlayabilirsiniz. Ama ben dilimler halinde ördüğüm için biraz da parçalar küçük olduğu için yedi dilimden daha güzel olduğunu düşünerek yedi dilim olarak hazırladım. Model yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Modelimizi şöyle hafif gevşek üç zincir çekerek başlıyoruz. İpimi uzatıyorum. Ortadaki zincirimin içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı üçlü çalışacağım. Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Ve yine üçün ikisini beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine tepeye, son yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bakın bu şekilde. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yaparak yine üçlü fıstığımı kapatıyorum. Tekrar zincirimi çektim. Son yaptığım kısma bir tane fıstık yapıyorum. Yine dibine bir tane fıstık yapıyorum. Bu sondaki iki fıstığım bizim artırmamız oluyor. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Burada iki fıstığım var. Burada da iki sıram var. Devam ediyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yapıyorum. Dibine fıstığımı yapıyorum. Ve karşıya fıstık yapıyorum.
üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde üç tane fıstığım ve üç sıram oldu. Tekrardan modelimi çeviriyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık. Şu ipimi bir düzelteyim. Burada bir ipin içinden dolaşıklık çıktı. Dördüncü sıramıza başlamıştık. Şöyle. Yine tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yaparak üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Burada yeşil rengimizi kullanmaya başlıyoruz. Bir zincirimi çektim. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle. Öncelikle bakın zincir çektim. Yeşil ipimi buraya şöyle alttan alarak çektim. üç ilmeğim oldu. Üçünü beraber kapatarak kremimi de şöyle gerdirdim ve yeşil ipimi buraya sabitlemiş oldum. Yine buraya bir tane yeşil yapıyorum. Bir tane dibine yapıyorum. Kremimi altta yürütmeye devam ediyorum. Ve karşıdan bir tane yeşil alarak üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Yeşil ipimi burada bıraktım. Artık yürütmüyorum. Şöyle dibinden bir krem alıyorum. Karşıya da yine bir krem yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Aynı şekilde dibine bir tane fıstık yapıp ikisini beraber kapatıyorum. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamladık. Yeşil ipimizi hemen şöyle keselim. Kesmiş olduğumuz ipin herhangi bir açılma olmaması için şöyle ortadan ben bir kere bakın buraya sabitliyorum ki açılma olmasın. Kalan ipimi de şu kısımdan çektim. Kalan parçayı da makas yardımıyla kesiyorum. Hem ipimi kaybettim hem de sökülmesini önlemek için bu şekilde yaptım. Tekrar modelimi çeviriyorum. Yeşil ipimizi şu anlık bıraktık. Tekrar modelimi çevirdim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Beşinci sıramıza başladık. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Yine dibine bir fıstık yapıyorum.
Karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu sefer pembe ipimizi alıyoruz. Hemen pembe ipimizin eklemesini yapalım. İpimi şöyle yine bir zincir çekerek tığıma taktım. Takmış olduğum ipimi yine alttan geçirerek kapattım ve ipimi çekip fıstığımı yapmaya başlıyorum. Krem rengim yine altta. Tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane pembe yapıyorum. Dibine bir tane pembe yapıyorum. Pembemi burada bıraktım. Karşıdan krem alıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Pembe ipimizi yürütmüyoruz. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum ve ikisini beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, yine karşıya da bir tane fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Pembe ipimizi şöyle önümüze atıyoruz. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, krem ipimle krem ipimi bıraktım, önüme aldım. Hemen pembemi alıyorum buradan. Dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık yapıyorum. Bir krem, iki pembem var. Üçünü beraber kapatıyorum. Burada iki zincir çektim. Pembe ipimi kesiyorum. Pembeyle de geçici olarak işimizi tamamlamış olduk. Tekrar krem ipimi yukarı aldım. Pembeyi şöyle önüme çekiyorum ucunun kaybolması için. İpimi uzatıyorum ve olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum.
Karşıya bir tane fıstık yapıyorum ve üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya da bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Modelimizin altıncı sırasını da tamamlamış olduk. altı sırada altı tane de tepesinde fıstığımız var. Modelimizi çeviriyoruz. Artırmalı son sıramızı yapacağız. Daha sonra dilimimizi küçültmeye geçeceğiz. Tepeye bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum ve sıra sonuna kadar bir sıra krem rengi ile yıldız tekniğiyle örelim. Yedinci sıramızı tamamlamış olduk. Yedi fıstığımız var, yedi de sıramız var. Modelimi çeviriyorum. Artık modelimizde hem küçültmeye hem de çiçeğimizi yapmaya devam edeceğiz. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatmadan karşıdan fıstık alarak eksiltmemi başlatmış oluyorum. Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine fıstık yapıyorum. Karşıya fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye fıstık yapıyorum. Dibine fıstık yapıyorum ve karşıya yine fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Hemen yeşil ipimi yine burada alıyorum. Yeşilimizi buraya sabitleyelim. Tekrar tepeye bir tane yeşil, dibine bir tane yeşil ve karşıya da yine bir tane yeşil yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane yeşil, yeşilimi bıraktım. Hemen krem rengimi dibinden alıyorum. Karşıdan alıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, Karşıya. Yine üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Her zamanki gibi önceliğim yeşil ipimi temizlemek olacak. Ucunu ve kaybetmek. Buraya yine yeşil ipimi sabitledim. Ucunu da içten çektim. Kalan parçalarımı da makas yardımıyla temizledim. Modelimi yine çeviriyorum. Bakın son iki fıstığı yapmadık. Çünkü eksiltme yapıyoruz. Modelimi çevirdim. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum ve karşıdan fıstık alıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapattım. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Hemen pembe rengimizi alıyoruz bu kısımda. Yine çiçeğimizi yapacağız. Bir zincirimi çektim başlangıç için. Şu kısmı düzelteyim. İpimin katı ayrılmış burada. Pembe ipimle bir zincirimi çektim. Ve ipimi şu kısma sabitledim. Tekrar ipimi uzatıyorum. Olduğum yere bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Krem rengim altta. Yürütmeye devam ediyorum. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Pembe rengimi burada bıraktım. Karşıdan bir fıstık alıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, karşıya da bir tane fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum.
Tekrar tepeye bir tane fıstık, karşıya bir tane fıstık, üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu arada sıra sayımızı da söyleyelim. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıradayız. Zaten dilimimiz on bir sıradan oluşuyor. Tepeye, dibine ve karşıya krem rengi ile fıstıklarımı yapıp kapatıyorum. Tekrar tepeye bir krem yapıyorum ve kremimi burada bırakıyorum. Alta yerleştirdim. Pembemi şu kısımdan çekiyorum. Pembe ipinizi alta almayı unutmayın bu kısma geçerken. Dibinden, pardon arkadaşlar, doğru, evet, bakın ben pembemi şöyle arkada bırakmışım. Buna dikkat edelim. Yoksa örgüde çekilme olur. Hemen bunu yeniden söküyorum ben. Şu krem rengimi önüme yer, pardon pembe ipimi önüme yerleştireceğim. Tepeye bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık yapıyorum. Ve karşıya yine bir tane fıstık yapıyorum. Bu sefer pembe ipimi altta unutmadım. Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık. Krem rengimi bırakıyorum. Hemen pembemi aldım. Dibinden bir tane pembe ve karşıdan bir tane pembe alarak üçünü beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. İpimi hafif mesafeli bir şekilde kesiyorum ki şöyle alta yerleştireceğim, ucu kaybolsun diye. Kremle devam ediyorum. Pembemi şöyle alta yerleştirdim. Krem ipimi yukarı çekiyorum. Tepeye fıstığımı yaptım. Dibine yine fıstığımı yapıyorum. İpimi şöyle çekerek alta yerleştiriyorum. Karşıdan fıstığımı aldım ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, aynı şekilde karşıya da bir tane fıstık yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle kalan pembemi de buradan çıkarıp temizliyorum. Hemen kalan fıstık sayımızı söylemek istiyorum. Bakın yediye kadar arttırmıştık. altı, beş, dört oldu. Bu bizim son sıramız olacak. Bir sıra krem örüp tamamlayacağız. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatmadan karşıdan bir fıstık alıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber yine kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık yaparak üçünü beraber kapatıyorum. İki zincir çektim, ipimi kestim. Bu şekilde dilimimi tamamlamış oldum. Kesmiş olduğum ipimi de şu alta çektim, kaybettim ucunu. Ortadaki ip fazlalığımızı da keselim ve dilimlerimizi böylece tamamlamış olduk. Toplamda yedi tane dilimimizi ördük. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde yedi dilimimizi tamamladık. yedi dilimimizi tamamlamıştık. Bu şekilde bir, iki, dediğim gibi bütün olarak örseydim altı dilimden oluşacaktı. Bütün olarak örmediğim için yedi dilim daha güzel durmasını sağlayacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi parçalarımı birleştirdim. Birleştirmiş olduğum parçalarımı da yeşil renk ile birbirine ekleyeceğiz. Hemen yeşil ipimi aldım. İki tane dilimimi şöyle tutuyorum. Size göre hangi taraf daha güzel gözü, gözüküyorsa o tarafları düz yüz yapın. Bu şekilde orta kısımdan ipimi sabitledim. Şu parçalarımı şöyle çekeyim ben bu tarafa. Hemen ipimi uzatıyorum. Olduğum yere fıstığımı yaptım. Karşıdan bir önden bir arkadan alıp dilimimi birleştiriyorum. Tekrar fıstığımı yapıyorum. Aynı şekilde bir önden bir arkadan alıp dilimimi birleştiriyorum. Bu şekilde yedi sırayı, yani arttırmayı yaptığımız sıraya kadar birleştirmemiz gerekiyor. üç, şu an dördüncüyü yapıyorum. dört, beşinciyi yapıyorum.
Tekrardan altıncıyı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan yedinciyi yapıyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Yedinci fıstığımı da yaptım ve iki zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Hemen göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar üçüncü dilimimi alıyorum. Aynı şekilde şöyle yerleştirdim. Yine şu kısımdan ikisini öncelikle sabitliyorum. Sabitledikten sonra fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Bir sonraki iki fıstığı beraber birleştiriyorum. Tekrar fıstığımı yapıp yine karşıdan iki fıstığımın tam ortasından beraber batıyorum. Bu şekilde de yedi tane bu şekilde ekliyorum ve her dilimime aynı işlemi uygulayarak yedi parçayı birbirine ekliyoruz. Modelimizin orta birleştirmesini yaptık. Kenarına da ben bir sıra şöyle fıstık geçtim. Siz dilediğiniz herhangi bir kenar oyasını yapabilirsiniz. Ortaya da bir tane puf çiçeği yaptık. Hemen bu arada sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Bu mevsimde alerjim çok yüksek oluyor. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Buraya bakın herhangi bir fıstık arasından başlayabilirsiniz. Ben genelde şu ortadan başlıyorum. Buradan başladım. Fıstığımı kapatıp karşıya batıyorum. Tekrar tepeyi fıstığımı yapıyorum. Kapatıp karşıya batıyorum. Hiç üzerine almadan tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapatıp karşıya batıyorum. Tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapatıp karşıya batıyorum. Bu modeli ben biliyorsunuz daha önceden çalışmıştım. E, karesini yapmıştım. Bir de sanırım keseydi yaptım. Bir de kesesini yapmıştım. Aynı modelde renklerim farklıydı. E, bunu da e, o modelleri yanına yaparak takım olarak yapabilirsiniz. İpimi de kestim ve modelimi böylece tamamlamış oldum. Şöyle yakından tekrar bakalım. Bakın bu şekilde yedi dilimden oluşan bir model oldu. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.